Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün meyve suyu yapma oyununun devamını çekiyoruz. En son nerede kalmıştık hemen bir bakayım şöyle. Oh vallahi bir sürü de ağaç yapmışım ya. Üzümler var, ahududu var, çilek var, her şey var. Ama şurası ikinci katı tamamlamış bile. E bugün benim de tamamlamam lazım arkadaşlar. O yüzden hemen videoya geçmemiz lazım. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Ben sizin için daha önce birazcık para biriktirdim. Şimdi onunla oto toplayıcıyı satın alıyoruz. Artık buradan tek tek toplamamıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Otomatik olarak toplanmış oluyor. Hatta direkt buraya geliyor galiba ya. Bir de gidip bakalım en son hangi ağaçlarda kalmışız. Sanırım şimdi de yaban mersini ağaçlarını alacağız. Bu üçünü de alalım arkadaşlar. Acaba yaban mersini ne kadar getiriyor ki? Bu arada birinci kata tamamladık şu anda. Şimdi de limon ağacı alacağım ama bu limon birazcık daha farklı bir limon galiba. Ve sanırım getirisi daha fazla arkadaşlar. Şimdi de şunu birazcık hızlandıralım. Yapabildiğim bütün gelişmeleri yapacağım. Hatta yanlışlıkla iki tane hız yükseltme aldım ya. Neyse. Hatta benim bir sürü param var ya. Şu diğer geliştirmeyi de alalım. Buradan hızlı hızlı para gelsin sürekli arkadaşlar. Bu otomatik toplama sistemi gerçekten benim için çok iyi oldu. Ama şimdi de yapacak hiçbir şey bulamıyorum ya. Tek yapmam gereken ağaç satın almak ve geliştirmeleri yapmak. Ama biraz sonra obi yapmaya da gidebiliriz arkadaşlar. Neyse şimdi de ananas ağaçlarımızı alalım. Üçüncü ananas ağacımı da biraz sonra alacağım. Bu arada meyveler otomatik toplanıyor ama toplanan meyveler buraya otomatik olarak eklenmiyor. Yani illa benim meyve suyuna çevirmem gerekiyor. Şu son biriken postayı da alırsam sanırım altmış bin dolara ulaşacağım gibi görünüyor. Bir tane daha ananas ağacı alıp hemen yeni meyvemize geçeceğiz arkadaşlar. Ekleyelim bakalım altmış bin olacak mı? Hadi ama çok az kaldı ya. Birkaç tane daha yüksek meyveye ihtiyacım var galiba. Tamamdır, altmış bine ulaştık şimdi. Hadi gidip şu ananas ağacını alalım. Ve sıra kiraz ağaçlarına geldi arkadaşlar. Baksanıza ikinci kata çıkmaya başardık artık. İkinci katta sadece ananas ağaçlarım var şu anda. İkinci olarak da kiraz ağaçlarımız gelecek. Ama şimdi gidip obi yapabiliriz bence. Hatırlıyorsanız obiden iki kat fazla para kazanıyorduk. O yüzden bizim için çok avantajlı. Her dört dakikada bir gelip obi yapmam gerekiyor burada. Hadi hemen atlayalım şöyle hızlıca. Zaten dünyanın en kolay obi parkuru falan olabilir burası. Şuradan da atladık mı? Tamamdır, işte parkurumuzu tamamladık. Şimdi iki x hızla para kazanmaya başladık. Hatta otomatik meyve suyuna bile çeviriyor. yetmiş beş bin dolara ihtiyacımız var ve hızla birikiyor şu anda. Ama ben daha hızlı olmasını istiyorum ya. Acaba daha hızlı olması için ne yapabilirim ki? Şuraya bir bakayım. Oo, burada V I P var. Acaba satın alsam mı? Çok merak ettim ne vereceğini. O zaman aldım gitti arkadaşlar. E bakalım ne geldi? E, hiçbir şey olmadı.
Oğlum hiçbir şey olmadı ki, ben de V I P aldım şimdi. Galiba az önce dolandırıldım arkadaşlar. Neyse en azından şu makineyi hızlandıralım da oradan hızlı hızlı biriksin bari. Vallahi şu anda çok moralim bozuldu ya. Bir sürü param boşa gitti. Arkadaşlar ben galiba yetmiş Robux'u sadece bu hızlı koşmayı sağlayan yaya verdim ya. Oğlum gerçekten de çok sağlam dolandırıldım şu anda. Neyse bari birazcık dolanayım da acısı geçsin.
Ne oldu, senin moralin mi bozuk?
Sorma ya, vallahi çok bozuk.
İyi tamam, sormuyorum.
Yine de bir kere sorsaydın anlatırdım herhalde.
Ne oldu o zaman, anlatsana ya.
Bu elimdeki yay var ya, işte buna yetmiş Robux verdim az önce. Sadece hızlı koşmamı sağlıyor, baksana aynen böyle. Neyse artık moral bozmayacağım. Birazcık komşuları gezeyim, belki iyi gelir arkadaşlar. Baksanıza onlar da bir sürü ağaç almış. Ama kimse benim kadar çok ağaç almamış. Yani daha hiç kimseyi görmedim öyle. Değil mi kanki? Oh, meyve sularına bak, vallahi çok güzel görünüyor. Acaba hepsi benimkiler gibi taze mi ya?
Ayo.
Ayo mu?
Ayo.
Oğlum nece konuşuyorsun hiç anlamıyorum ki ya.
Elindekini nasıl aldın?
Kanka hiç sorma ya.
Tamam, sormuyorum.
He, sen yine de sorsaydın ben söylerdim yani. Neyse söyleyeyim ben yine de, sen sorma. Ben bunu yetmiş Robux aldım kanka, biliyor musun?
Oha, şaka mı yapıyorsun sen?
Yok vallahi şaka değil, gerçek ya. Ama siz böyle tepki verdikçe ben daha kötü hissediyorum ya. Niye böyle şeyler söylüyorsunuz? Tamam yani bilmiyordum ki. Bilmeden verdim yani yetmiş Robux'u.
Nurefix bir baksana.
Efendim kanka. Vallahi iyice psikolojimi bozdular ya. Bir daha gitmeyeceğim komşu görmeye falan. Burada meyvelerimi toplayacağım, para kazanacağım, sürekli ağaç dikeceğim. Başka da hiçbir şey yapmayacağım. Hatta ilk kiraz ağacımı diktim bile arkadaşlar. Şimdi de seksen beş bin dolar gerekiyor bana. Acaba hızlıca birikir mi ki ya?
A few moments later.
Çok az kaldı seksen beş bin olmasına. Ve işte bu kadar. Hadi gidip ikinci kiraz ağacımızı da alalım. Şimdi de yeni hedefimiz yüz bin dolar arkadaşlar. Bu arada keşke bu oto toplayıcıyı almasaydım ya. Kendim toplamak çok eğlenceli oluyordu. Şöyle şöyle toplayalım, ne güzel hepsini. Neyse artık aldık, bir kere yapacak bir şey yok. Aslında kapatabiliyorum ama bu sefer daha fazla meyve geliyor. Belki üstesinden gelemeyebilirim. Bir de obi parkurunu bekliyorum. Açıldığı an gidip hemen obi parkurunu yapacağım. Zaten obi parkurunu yaptıktan sonra yüz bin dolar hemencecik birikir. Açılmış mı bakalım? Son yirmi saniye kalmış. Hadi bekleyelim birazcık. Son üç saniye. Ve parkurumuz açıldı. Hadi hemen tamamlayalım. Oğlum daha ilk atladığımda yandım ya. Bu arada gerçekten dünyanın en kolay parkuru. Ve galiba ben ilk defa falan yandım arkadaşlar. Neyse hadi atlayalım şuralardan da şöyle.
Tamamdır, parkuru tamamladık. Hadi şimdi gidip hemen yüz bine tamamlayalım. Oha, şuna bakın. Çok hızlı yükseldi ya. Bu kadar da çabuk beklemiyordum. Galiba ben çok deli zengin olacağım arkadaşlar. Hadi şu üçüncü kiraz ağacımızı da alalım. Sonra da kayısı ağaçlarına geçiyoruz. Ama kayısı ağacı birazcık pahalı ya. Sanırım beklememiz gerekecek. Şu meyveleri de eklersem son olarak yüz elli bine ulaştık bile. Hadi şimdi ilk şeftali ağacımızı alalım. Bakalım bir tane şeftali kaç dolar getiriyor. Vallahi çok merak ediyorum. Bir tane şeftali versin. Hemen gidip meyve suyunu yapacağım. Hadi artık. Heh, tamamdır. Şeftalimiz geldi. Gönderdim. Oğlum çok hızlı düştü ya. Vallahi görmedim ki. Eğer siz ne kadar getirdiğini biliyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar, tamam mı? Şimdi o bir parkurumuz açıldı arkadaşlar. Hemen burayı yaptıktan sonra gidip şeftali ağacının ikincisini alacağım. Zaten iki yüz bin dolar biriktirdim bile. Bir de burayı yaptıktan sonra belki üçüncü şeftali ağacını bile çok çabuk bir şekilde alabilirim. Şöyle atlayalım. Kanka sen niye o sarıya geçmiyorsun ya? Bitirmiş burada bekliyor böyle. Neyse biz geldik. Ve iki yüz altmış beş bini bile geçtim ya, baksanıza. Üçüncü şeftali ağacımıza da iki yüz elli bin dolar gerekiyormuş. Ve ben sanırım yüz bine ulaşmak üzereyim arkadaşlar. O kadar iyi gidiyoruz ki. Üçüncü şeftali ağacını aldıktan sonra videonun kapanışına geçeceğim. Ama kim bilir ne zaman birikecek bu iki yüz elli bin dolar ya. Bu arada siz bu oyunda en son hangi ağacı diktiniz? Yani kaçıncı seviyeye kadar geldiniz çok merak ediyorum. Herkes yorumlar kısmına yazsın, tamam mı? Acaba oyunun ilerleyen kısımlarında neler olacak? Yeni yeni şeyler gelsin istiyorum ama umarım gelir arkadaşlar. Şimdi oto toplayıcıyı aldık. Buradan otomatik meyve suyu da oluyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz ki ya. Böyle bir şeylerle falan uğraşmak istiyorum. Ne bileyim, belki bakkal falan açabiliriz. Düşünsenize bakkal açıp bütün meyve sularını oraya koyuyormuşuz. Gerçekten de çok eğlenceli olmaz mı? Hem meyve suyu dışında meyveleri de satabiliriz direkt. Çok değişik değişik içecekler bile yapabilirim arkadaşlar. Bu arada iki yüz yirmi bin dolar biriktirdim. Şimdi son otuz bin dolarımız kaldı. Onu da biriktirdikten sonra üçüncü şeftali ağacımızı alıyoruz. Çok az kaldı. Sanırım bir iki kere daha meyve suyu çıkartırsak iki yüz elli bin dolara ulaşacağız gibi görünüyor. Hadi artık, hadi bir sürü meyve istiyorum. Çabuk birik lütfen. Son dokuz bin dolar kaldı. Ve iki yüz elli bin dolarımız birikti bile. Üçüncü şeftali ağacımızı da aldık arkadaşlar. Bakalım şimdi ikinci katımızı doldurmuş muyuz? Evet, ikinci katın dolmasına çok çok az kaldı. Yarısından fazlasını doldurmuşuz artık. Vallahi bu bölümde de bir sürü yenilikler yaptık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.